Başlayayım. Buradan çıktık. Şimdi zindandan çıktık.
Hı.
Bir şeyler kestik. Burada bizim
İstersen şeye binebiliriz. Ata da binebiliriz.
burada minnoşlar var. Bunlar kolay. Az önce boss kestim. Bir tek yumrukta alırım. Bunları biraz keseyim de keyfim yerine gelsin.
Bir tanesi kaçıyor bak.
Nereye kaçıyorsun?
Kovala.
Gel buraya. Bunları da alayım.
Alanla oyna. Şimdi bizi nerelere götüreceksin? Hadi bakalım.
Bir bakayım. Nerede ne var? Başka neresi gözüküyor? Gate from Ruins. Bilmiyorum. Yolda bakalım ne göreceğiz. Bu ne? Bunlar ne? Vurulacak bir şey mi bunlar?
Yaratık bunlar da. Öldürmedin. Öldürmem. Bak o şu sarı noktaya gidip normal saldırı yaparsan kritik saldırı yapıyorsun. Gel lan.
Ne yapınca?
Yere düşüyor ya böyle bir ses çıkıyor dın diye. Sarı bir nokta çıkıyor. O sarı noktaya gidip şey yap. Normal kere vurduğunda şey yapıyor. Kritik saldırı yapıyor.
Nereye gidelim? Ne tarafa doğru gidelim? Şu an geriye doğru gidiyoruz. Haritanın yukarısına çıkmamız gerekmiyor mu?
Ya açıkçası şu sarı ışıklar senin gitmen gereken yolu gösteriyor.
Vay!
Orası ana yol.
Sarı ışık dediğin sarıya doğru gidelim.
Ya şeyde görüyorsun bak.
Teşekkür ederim Ali'cim. Çok sağ ol. Ali 15 kişiyle baskın yaptı.
Oo.
Vay, çok teşekkür ederim arkadaşlar takipler için. Marcel'in, iki Ahmet, Gezgin Robot, SDC Beko, Zaltos. Teşekkür ederim arkadaşlar takipler için. Vay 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 vay. Elden Ring öğreniyoruz şu anda. Ali'ciğim şey yaptı şu anda bana. Teşekkür ederim Ali'ciğim. İyiyim. Sen nasılsın?
Raid attı.
Yalnız her şeyde müzik çalıyor ya böyle. Onu bir kapatmam lazım muhtemelen. Çok güzel geliyor. Crafting City'yi çektiniz değil mi? Evet, çektik bu arada.
Çektik çektik.
Vallahi çok güzel oldu Ali'ciğim. Teşekkür ederim. Normalde aynen cookbook'lar da şey cookbook yalnız. Cookbook'ları da çektik aldık. <laughs> Ali çok sağ ol. Çok makbule geçti. Teşekkür ederim takip edenler için de. Şu an yeni bir oyun deniyoruz. Benim main oyunum değil. Oyunu tamamen öğreniyorum bu arada. İyi olmuş. İyiyim şükür. Evdeyim. Bugün izin günüm. Yarın çalışacağım. Ama öğleden sonraları boşum genelde. En azından bu Noel'den kaynaklı. <laughs> Warzone'a sonrasında geçeriz. Şu anda hani Elden Ring'i öğreniyoruz. <laughs> Zerada Beach'ten selamlar. Teşekkür ederim bu arada. Aleyküm selam. Çok makbule geçti. Merhabalar. Helmito. Taos. Taos. Oo, 15 izleyici. Güzel. Herkes geldi. Takip edenler oldu. Şimdi ben oyunu öğreniyorum. Benim main oyunum Warzone. Dün de GoW'u bitirdim bu arada. God of War'ı bitirdim. 11 saattir açım. Çok teşekkür ederim. Bayağı güzel öldüm bu arada birkaç kere az önce. Şimdi şey yapacağız. İnşallah yolumuzu bulacağız. Haritada da gideceğimiz yerler gösterilmiyor. Diyor ki sadece sarı noktaya şey yap.
Yani bu sarı noktalar bizim şeylerimiz.
Gideceğimiz noktalar.
Işınlanma noktalarımız. Oradan ışıklar gidiyor. O sana ana görevi gösteriyor diyeyim.
Tamam. Nasıl tokatladı? <laughs> Ali diyorsa doğrudur ya. Beko. Seviliyorsun ama. Bu arada afiyet olsun Ali'cim. Eşeği çağırdım ben. Eşeklerimiz de güzel. Bu arada eşekten ineyim. Eşeği çağırmaya bakın. Bakın ne kadar güzel. Bakın. İzleyin şimdi. Hop eşek geldi. Hadi bakalım. Sarı noktaya doğru gidiyorum.
Eşek değil bu arada, Torrent adı ama.
Ben eşek diyorum. <laughs> Nerede bizim sarı nokta kayboldu ya. Şurada muhafızlar falan var. Sarı nokta gitti bu arada. Nerede bu sarı nokta?
Sarı nokta dediğin o benim yerimi gösteriyor.
Ha şu
O değil, ana haritada diyorum. Haritayı açtığında.
<laughs> Anjo sinir krizleri geçirdi. Çok teşekkür ederim bu arada Ali'cim. Tekrardan gelen arkadaşlara da teşekkür ederim. Nereye gideceğiz biz şimdi? Sarı nokta dediği şey şuralara mı gideceğim?
Haritayı aç. Haritayı aç.
Gate, bak gate front var.
Bak sarı oklar var, görüyor musun?
Tamam. Şunlar değil mi işte?
Ha. Aynen o ana yolu gösteriyor. Gitmen gereken yere onlar gösteriyor.
Tamam, işaretleyelim bunu.
Bir sonraki görev için.
Ha, buraya direkt gidebiliyoruz mu? Ben direkt işaretledim, gidiyorum herhalde.
Ha, direkt ışınlandın sen oraya.
Direkt ışınlandım.
Tamam, orayı açtık zaten. Oradan gitmiştik ya.
Tamam. Buradan çıktık zaten.
Evet. Şimdi diyor ki o sana oradan o ok yönünde gitmen lazım ana görev için.
Şurada bir...
Ok yönü neresi? Ok neresi arkadaş?
Sarı bir ışık çıkıyor bak ondan. Sarı bir ışık çıkıyor.
Ha, tamam. 3 tane sarı ışık çıkan yer var bende şu anda. Biri üstte, 2 tanesi altta.
Tamam. Tamam ama şöyle Grace'leri gösteriyor. Gitmen gereken Grace'i gösteriyor zaten. Yani alttakilerden ilerledin zaten sen.
Ben buraya travel edebiliyorum zaten o zaman. Senin yanına ben direkt geldim şu anda mesela. Yolculuk edebiliyorum. Limgrave. Buradan zaten gelmiştik. Atımı çağırayım, eşeğimi.
Evet.
Yukarı doğru mu gidiyoruz? Stormgate. Sol üstte doğru gideceksin ablam. Ona, o ne? Kız o nereden geldi? Dur. Birileri bir şey ateş ediyor.
Dur dur, asıl geleni gör şimdi sen.
O ne be? <gasps> Ay ucube. Seri kaçış. Ben topuk. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Kendinize <laughs> dikkat edin. Görüşmek.
Keserdik onu ya. Dur.
Kesmeyi denememe mi istiyorsun? Dur tamam. İneyim attan. İn attan.
Gel dur, ben etrafı temizleyeyim önce.
Hurra.
Öyle dene.
Geliyorum. Buradaki asker masker bir şey var. Onlara bir vurayım.
Sana doğru geldi bu arada.
Oy, oy maşallah. Oy maşallah. Seri seri çıktım. Bir animasyon için. Zıplayacak bir şey yapacak bana.
Zıpladı yere vurdu, bir şey yapmadı.
Koştum. Oğlum bu neymiş? Ot içerken öldürdü beni. Daha önceden bu oyunu oynayanlar var demek ki.
Öldürebilir, yapabilirim bir şey.
Beko bana yön tarif etti kendisi.
Şeyden doğar gelirsin, bir şey yok.
Yani tamam, zaten buranın başındaydım. Geliyorum. Geliyorum tekrardan. Let's go, let's go, let's go. Şu kenardaki şeyleri temizleyeyim ben. Bak.
Bir tane kaldı zaten.
Tamam.
Vur yere düşecek, vur kafasına. Geç öne. Oo.
Gücüm bitti, gücüm. Adam.
Kafasına gel dedim öne. Kılıç çekiyor.
Tamam, bitmek üzere.
Ve kestin kestin.
Düştü.
Blood loss yedi zaten. Bak gördün mü? Tertemiz oldu işte.
Yolu boşalttık.
Öğrenme aşamasındayım. Öğrenme aşamasındayım. Olur böyle şeyler arkadaşlar. 3 kere ölürüm, 5 kere ölürüm ama öğrenirim.
Helal be.
Boru mu öttürüyorsun? Bir şey mi oldu?
Etraftakileri alıyorum mesela.
Benim beygirime vurmayın.
Dönün bana. Şimdi bak. Şu ağacı gördün mü?
Valorant tayfası seri kaçtı. Golden Seed diye bir şey aldım.
Bak buradaki item'ı al. Aynen. Bununla şeyini arttırıyorsun. İksirlerinin sayısını arttırıyorsun.
Onu nasıl yapacağım? Envantere girip yoksa crafting'a mı gireceğim?
Yok yok. Grace'te yapıyorsun. Grace'te yapıyorsun onu.
Tamam. Ali'nin tayfa seri de aldı. Ha, Gosu, gerçi Gosu Gosu oynuyorlardı. Ay bu ne? Kurtlar. İniyoruz mu?
Kurtlar geldi.
Hoppa. Oğlum bana niye direkt atlıyorsun ya? Tamam yeter herhalde bu kadar. Bir tane daha atar.
Heal'ı yükseltmem lazım ya.
Daha level atlamadık ya.
Yok, level atlasam da çok bir şey artmayacak. Fate shielding'i düşük şu anda. Elimdekini Dur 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 dur.
Yukarıda da bir şeyler geliyor.
Bak ne kaçırdın.
Aa, Grace var burada.
Hı. Gel burada otur.
Her yerde Grace var. Her yer kayıt noktaları var. Bu kayıt noktalarında level up dedik.
Aynen öyle.
Şimdi
Bak Flask'ın yanında zaten şey var şu anda.
stamina, sağlık,
Ben biraz can basayım kendime. Canım çok düşük benim.
bir de can bastım.
Tamam. Şimdi aldım. Add Charge Plus yaptığım zaman Melina ile konuşuyor.
Ne, konuşabilirsin. Sana lore hakkında bilgi verecek istersen.
This tiny golden aura, this light, once should now, you can see them, the rays of grace that guide you through.
Tamam mı? Burada bir şey daha var.
Hı hı. Sonsuz bir şey var.
Bir anahtar aldım ama.
Bak bir de ne var? Sakın saldırma NPC'ye.
Everyone's been grafted. Everyone who came with me. They crossed the sea for me. They fought for me.
NPC'ye neden saldırayım ya?
Şey yapabiliyorsun ya.
Only to have their arms taken,
NPC'lere saldırabiliyorsun çünkü.
their legs taken, even their heads taken. Did you know it's quite the lark when
Oturma hareketi gibi bir şey mi verdi? Bir bakalım.
Evet. Emote ver. Hani nasıl yapıyorsun dedin ya, orada değiştirebiliyorsun onları.
Twitch. Böyle enteresan bir şey verdi.
Bak böyle oturuyorsun.
Kahrolmuş, derbeder. Bir de şöyle bir oturma var. Bunu verdi az önce bize. Yap bunu. Onun gibi oturuyor.
Hı hı.
Minnoş. Tamam, kalkabiliriz artık. Dertler derya olmuş. Ben de bir sandal. Tamam, bu Grace'ten aldık bunu. At gelsin abi. Yukarıda yolda birileri vardı.
Hadi bakalım. Basıyor muyuz?
Tabii. Oo, bunlar bir şeyler ateş ettiler bana.
Ay. Çok yanlış yaptım.
O ne, o ne, o ne? İneyim bakayım şu attan.
Atın üstünde dodge atamıyorsun. O bir eksi. İşte bu.
Tamam.
Eldiven düştü. Bak o böceği kesmek lazım. Ondan şey düşüyor. Loot düşüyor. Işınlanmadan.
Aynen.
Gene bir tane hareket verdi.
Ash of War çıktı. Evet.
Aynen. Onu da Grave'de yapıyoruz yine.
Grace'de yapıyoruz aynen.
Grace'de. Aa, düşman geldi.
Hı hı.
Oğlum öyle koşulur mu ya? Ben de bekliyorum şey yapsın diye. Direkt önüme geliyorlar.
Şimdi kalabalık gelecekler. Borazan çaldı.
Dur dur. Yanlış yaptım. Sir geldi. Kaç. Adam arkadan gelip de bakıyor abi.
Yani şey yapabilirsin. Arkasına dönmeyi deneyebilirsin sen de savaşırken.
Geliyor bir tane daha.
Bak.
<laughs> Güzel. Güzel. Bir ok atıyor galiba biri.
Sen backstep atarsan zaten öldürürsün. Yani şeyler daha iyi. Melee statlar daha iyi.
Gördüm.
Ben okçuyu aldım.
Şu değil miydi ya?
E işte. Sana ok atanı.
Bir mağara mı var burada? Kale var.
Hı hı.
Oha! O ne kız? Ağzıma yedim topu. Sapık.
<laughs>
Aa.
Bak şu bu sıkıyor.
Arkasına dönmeyi denesene.
Tamam, aldım. Can otomatik mi tazeleniyor? O tarz bir şey mi oluyor?
Hayır, can otomatik tazelenmiyor. Ya iksir içeceksin ya da ben sana heal atacağım.
Ama az önce sanki böyle yükselir gibi oldu. O yüzden sordum.
Yok. Yani şey zamanla can yenilemeni sağlayan itemlar, büyüler var.
Grace.
Bir yenilenelim.
Yerlenelim abi. Level up. Level up. Böyle şeyimizde
Level up'a şey yetmiyorsa bu arada itemlerden şey de kullanabilirsin. Etrafta bulduğun rune itemlar oluyor.
Melina.
Me? I'm searching for my purpose.
Kim arıyordun? Ne oldu?
Give for the reason that there is some I've acted the finger maiden. I am no maiden.
Şimdi flask. Flask yapacağım bir şey yok. Şu şeyleri kullanacaktık. Her silah hepsi olmuyor dedin.
Olmuyor.
Sadece şu an geçen...
Yani şu anda çok önemli değil çünkü şey de yapamıyorsun. Infuse de yapamıyorsun. Yani standart ya da quality yapabiliyorsun.
Ne oldu? Nereye geldik? Animasyona girdi.
Foul tarnished. In search of the Elden Ring. Emboldened by the flame of ambition.
Erken girdik de.
Bu da mı boss?
Şey bu ana hikayede yani ana bosslardan ilki.
Ya ne diyorsun ya? Ben daha oyunu öğrenmeye çalışıyorum. Ana boss benim neyime ya?
Someone must extinguish thy
Sen geldin buraya, ben bir şey demedim.
Savunma da yapamıyorum. Ne oluyor oğlum? O nasıl atlamak ya?
Foolish ambitions to rest.
<laughs> O nasıl atlamak ya? Ben de şu an. Aa, anca oldu. 12 level hiç girme. Yeni bu arada, evet.
Ha?
İkinci katanayı da alsaydın. Evet, ben o öğretsin diye şey yaptım. Ben dümdüz gidiyorum. O da bana hiçbir şey söylemedi. Evet, erken girmişiz.
Şey kendin keşfet diye bırakıyorum ben.
Oğlum ben kendim keşfedersem
Bir de buraya gelmemizin bir sebebi var. Bir dakika, bir dakika. Bunu kesemeyeceğiz zaten şu anda.
oyunu bırakırım.
Bir sakin ol.
Dual katana yap diyor.
Dual katana yapabilirsin ama Dual katana'nın moveset'i o kadar iyi değil.
Ronte. Bu askerleri az önce öldürmüştük.
Şeye otursana, Grace'e gel otursana.
Ama
Round table'a gidebiliriz şimdi. Öldürdükçe canlanıyor. Biz de gidebiliriz burayı açtıktan sonra.
<laughs> geliyor.
Ben atıyorum bizi round table'a.
At.
Forgive me. I've been testing you to see whether, and it seems my worry torrent, whereas I merely there is but one other I can take gathering place.
Sen de konuşuyorsun.
Very well. Let my hand rest upon you for but a moment.
Evet.
Bir başarım geldi.
Evet. Ana base'imiz burası. Burada NPC'ler var. Konuşabilirsin.
Oh, this is a rare occasion. I can't remember the last time a new Tarnished made very well. As your senior, it is safe here.
Tamam.
You may.
Ne oldu? Ha, geri geldi tamam NPC.
Oh, I see you've just arrived. Welcome to the Round Table Hold. I teach incantations and explore the secrets of the Golden Order so that one day, if a tarn ensuring order again. By the way, do you still see it? You do. Wonderful news. Most tarnished of you are something of a well.
Şeyler var burada ama bunlara para yetmiyor.
Bunlar büyüler zaten.
May the Golden Order shine through you.
Şey oldu ama ben şeyle konuşamıyorum.
Ah, hello.
Buna almam gereken bir büyü yok zaten şu an.
I'm, well, the honor of... By the way, she's my servant. Take your eyes off if you find her.
Tamam, şimdi nereye gideceğiz?
Şimdi gel burada ki şurada da bir tane NPC var.
Hı.
Quest'ler başlasın yani.
Greetings, great champion. I am Fia. Circumstances have come, great champion.
Ben niye hiçbir şeyle konuşamıyorum?
Perhaps you might share. Doing so will. And you, do you think it where I come from?
Ben kurdum ya, benim üstümden hikaye gidecek dedi ya Ancu.
Ah.
Şeylere de mi erişemiyorum? Store'lara da mı erişemiyorum? Yok, kaleden şey.
Hmm.
Yok, şimdi konuşuyorum. Seal'ı yükselteyim ben.
E nasıl kalkacağım buradan? Kadının şeyine yattım, dizine yattım, kucağına yattım.
Talk diyemiyor musun?
No diyemiyorum.
Hareket de ettirmiyor.
Hareket de edemiyorum, kalkamıyorum da. Kaldı böyle.
Hayda.
Benim bugünlük Elden Ring maceram bu kadarmış.
Dur ben de geldim bakayım ne oluyor.
<laughs> Var. Yok ya, şey yaptım.